Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı ile birlikte hazırladığımız bu akşamki yayında sevgili izleyiciler, şimdi de Kayseri'ye gidiyoruz. Karşınızda Saadet Partisi'nden Kayseri İl Başkanımız Sayın Erdal Altun var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Efendim hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Trend Medya ekibine ve sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Yoğun temponuzun arasında vakit ayırdınız, yayına katıldınız. Eksik olmayın. Şimdi tabii ülkenin gündemi çok yoğun. Hayat gailesi, koşuşturması, hayat pahalılığı, enflasyon, yaşamak için insanlar ayakta durmaya çalışıyorlar. Gerçekten yani bu ekonomik koşulların ağırlığı giderek artıyor ve her gün her şey daha da zorlaşıyor hepimiz için. Doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle, hangi şehirde olduğumuzdan bağımsız. Ama bir yandan da Ankara'da en çok işte erken seçim tartışması var. Yeniden Cumhurbaşkanlığı seçimi tartışması var. Siz nasıl bakıyorsunuz Saadet Partisi Kayseri İl Başkanlığı olarak bu tartışmalara? Ee, bir sözü size bırakayım. Sonra arkasından e, soracağım başka önemli konular da var.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, evet, e, bahsettiğiniz gibi ülkemizin gündemi sürekli değişmekte. Biz de bunu takip etmekte bazen zaman zaman zorlaş, zorlanıyoruz. Daha önceki e, sizinle beraber yaptığımız programda da veya bizim katıldığımız, yer yer katıldığımız e, bütün programlarda ifade ettiğimiz gibi ülkemizin en önemli sorunu aslında ne ekonomik kriz, e, ne e, hükümetin e, yaptığı hatalı hamle, hamleler vesaire. E, bunlar tabii ki de bunların etkisi var ama asıl toplumsal olarak sıkıntılı bir sürecin içerisindeyiz. Gencimize, yaşlımıza sahip çıkamayacak kadar aciz bir duruma düşmüşüz. E, eğitimli gençlerimize sahip olamıyoruz. Efendim, e, gençlerimizi eğitmekte sıkıntı çekiyoruz. Onları yaşatmakta sıkıntı çekiyoruz. E, bizim şehrimizde ve Türkiye'nin birçok ilinde haberleri duyuyoruz. Bu kara haberleri duyuyoruz. Gençlerin hayatlarına son verme çabaları ya da birbirlerine zarar verme çabaları ya da okullarda e, zorbalık döneminin başladığı bir süreç içerisindeyiz. Bunların hepsi aslında bizim ileride yaşayacağımız en büyük sorunların e, habercisi diyebiliriz. Ama tabii bunlar ağır ağır ilerlediği için çok da ne hükümetin gündeminde ne siyasilerin gündeminde, milletvekillerinin çok fazla e, nadir e, milletvekilleri e, gündeme alıyorlar. Diğerleri aslında e, hepsi gündelik e, kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda odaklanmış vaziyetteler. Şimdi ekonomik kriz e, vatandaşlarımızı oldukça zor durumda bırakıyor. Kayseri'de özellikle bu sene kış şartları da ağır, emekliler ve orta ölçekli gelire sahip olanlar ya da asgari ücretli gelire sahip olanlar E, inanılmaz derecede e, bu ekonomik krizin ağırlığını sırtlarında, omuzlarında hissetmeye başladılar. Bunu da dile getiriyorlar ki daha yılın ilk e, ikinci ayındayız, henüz daha başındayız ki sene sonuna kadar e, hiçbir şekilde yapılacak, atılacak adım güven vermez hale geldi bu sistemde.
Hı.
E, buna karşın politikalar üretmek zorundayız. Biz Saadet Partisi olarak bununla e, ilgili Genel Başkanımızın önderliğinde e, çalışmalar yapıyoruz. Zaten bunun adını genel kapsamlı da yeni nesil siyaset diye koydu. Sizler de programlarınızda yer yer e, Genel Başkan'ın notlarından kısmında yer veriyorsunuz çıkışlarına. Burada öncelikle dikkat ettiğimiz husus şu ki, tabii söylediğimiz sözlerin etkili olabilmesi için e, bunun dinlenmesi lazım. Dinlenebilmesi için siyasette kutuplaşmanın, e, birbirini ötekileştirmenin son bulması lazım. Konuşabiliyor olmamız lazım. Farklı görüşte de olabilsek oturup konuşabiliyor, ülke menfaati için çözüm üretiyor olabilmemiz lazım. Bu bağlamda Genel Başkanımızın Ankara özelinde bizler de yerelde il başkanları olarak bütün teşkilatlarımız, Türkiye genelindeki teşkilatlarımızda Saadet Partisi il başkanları olarak bu çalışmaları yerele de taşımaya çalışıyoruz. İnşallah e, bunda da başarılı olacağız. Çünkü Saadet Partisi'nin bir
Ne yapıyorsunuz? Erdal Başkanım, ne yapıyorsunuz? Yani siz hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi siyasi parti olursa olsun mevkidaşlarınızla mı bir araya geliyorsunuz?
biz e, görüş, fikir e, ayırmaksızın hem siyasi partileri hem sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyoruz ve onlara siyasetin nasıl olması gerektiği hususunda e, bizim kendi bildirilerimizi anlatıyoruz. Yani bizim öğretilerimizi anlatıyoruz ve şu açık daveti de yapıyoruz. Saadet Partisi olarak ben Kayseri özelinden söyleyeyim, diğer il başkanlarım da aynı paralelde çalışmalar yapıyorlar.
Hı hı.
E, Kayseri özelinde diyelim, görüşü ne olursa olsun gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz kurumda ya da siyasi partideki e, ziyaret ettiğimiz makamı diyoruz ki Saadet Partisi olarak memleket menfaatine atılacak her türlü adımda biz hazırız.
Hı hı.
Yani bu bizden fikir güzel ama bu bizde fikri veren bizden değil, bizimle aynı şeyi düşünmüyor diye asla böyle bir düşüncemiz yok. Türkiye için, memleketimiz için ne yapılması gerekiyorsa Saadet Partisi yedi yirmi dört göreve hazır diye beyan ediyoruz. Artı buradaki e, hem bu mesajımızı iletiyoruz hem de ziyaretimizle de şu mesajı vermiş oluyoruz topluma. Saadet Partisi toplumun her kesimiyle her alanda e, memleket menfaatine konuşmaya ve uzlaşmaya hazır. Dolayısıyla karşı çıktığımız husus siyasetteki kutuplaşma, ayrıştırıcı dil, bunu da önleyeceğiz. Siyasetin e, için, şu anda içine e, düştüğü keşmekeşliği düzeltmek ve bunu e, tıpkı öncesinde olduğu gibi saygın bir hale getirmek için Saadet Partisi'nin gücü var ve yeterli. Evet, belki e, sindire sindire gidiyoruz ama bunu nihayetinde toplumumuzda kabul edecek ki evet, Saadet Partisi Genel Başkanı, il başkanları vasıtasıyla evet, siyasetin aslında seviyeli belli bir mercide yapılabileceği e, kısmını da takdir edecekler ve görecekler. Gelelim diğer e, bir konuya.
Ben bu, bu konuda affedersiniz, e, lütfen sözünüzü kestim, balla kestim, unutmayın sözünüzü ama sanırım bu altılı masa, e, yani Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber başlayan e, katkısı, e, özellikle o masaya oturanlar açısından o iletişimin bir şekilde kurulmuş olması galiba, değil mi?
Buyurun.
Hem e, yönetenler açısından, hem siyasi partilerin yöneticileri açısından, hem de seçmeni açısından e, insanların birbirlerine olan hem bakışı, hem davranış biçimi, hem tavrında e, iktidarın bütün yaptıklarına rağmen bir yumuşama süreci, e, bir zerafet, ister istemez kendiliğinden geldi ve sonradan da bu devam ediyor hala anladığım kadarıyla. Hemfikir misiniz Sayın Başkan?
Kesinlikle Naime Hanım, çok doğru söylediniz. Bunu biz de zaten yer yer söylüyoruz.
Aha.
Altılı Masa aslında ülkeye güzel bir mesaj verdi. Farklı dünya görüşlerine sahip, farklı ideolojik e, siyasi çizgilere sahip partiler bir araya geldiler ve dediler ki ortak e, derdimiz, tasamız, kaygımız Türkiye'miz dediler.
Çok.
Bunun için politika ürettiler. E, halkımız da buna da rağbet gösterdi. Yani şunu diyemeyiz. Bütün olumsuzluklara, bütün saldırılara, bütün iftiralara rağmen vatandaşımız da yüzde kırk dokuz oranında bunu sahiplendi. Bunu devam ettirmek lazım. Fakat burada ben <clears throat> özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bir iki e, kelime e, cümle kurmak istiyorum burada. Çünkü malumunuz başkan adayı için ön seçim falan yapacaklar ama bu bence şu anda e, atılması son derece sakıncalı bir adım. Şu açıdan söylüyorum.
Hı hı.
Tabii kendi parti, e, parti iç meseleleri, iç kararları, yetkili kurullarında verdikleri kararlar bize yargılamak düşmez. Lakin e, tabii e, biz e, aynı kaygıları benimsediğimizi düşünerekten şunu özellikle belirtmek istiyorum. Daha henüz seçim takvimi belli değilken, hani ön seçim, erken seçim vesaire beklentimiz var ama onun tarihi belli değilken e, bir başkan adayını çıkartıp da Tabir yerindeyse siyasette e, konuşulması gereken o kadar e, büyük sorunlu meseleler, ülke sorunları varken, büyük meseleler varken bunlar bir tarafa başkan sen mi olacaksın, o mu olacak, sen mi olacaksın, o mu olacak tartışmasına getirmek aslında e, çok da iyi değil. Bu hatta e,
Sayın Başkanım, affedersiniz, bu konuda şöyle biraz mecbur olmadılar mı? Mecbur e, bırakmadı mı? İktidar yani öyle bir baskıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine geliyor ki e, yani bir mecbur mecbur hissetti sanki C H P kendini. E,
Naime Hanım, ben e, ben öyle düşünmüyorum. Şu e, şöyle açıklayabilirim bunu da.
öyle mi?
Şimdi iktidarın e, yıllardır zaten e, icraat kısmını bırakıp ya e, siyasette Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmak, e, genelde de e, kendi etrafında o beşli çete dediğimiz bir takım e, unsurlarını zenginleştirmek, yani e, rant kapıları açmak haricinde vatandaş için sunduğu çok da e, gelişmiş bir e, yönetim şekli veya icraat yok.
Hı hı.
Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi buna alet ol, olmamalıydı.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapması gereken şu, tıpkı bakın şu anda Saadet Partisi'nin yaptığı gibi biz politika üretiyoruz. Yani daha iyi nasıl yaşanabilir onun politikalarını üretiyoruz. Daha iyi nasıl uygulanabilir bu sistem onun politikalarını üretiyoruz. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi e, AK Parti'nin hükümetin kışkırtmasına kalıp bugünden başkan adayı belirleyeceğine onu duymazdan gelip gerçekten kendisi iktidara geldiğinde neler yapacak bu memleket için onun çabasına düşmüş olsaydı zaten bunları iyice dinlemiş olan vatandaş seçim günü sandığa gittiği zaman derdi ki ben bunları dinledim, evet bunlar uygulanacak eminim, güveniyorum da bu sefer yetkiyi bunlara veriyorum diyecektir. Ama şimdi aday çıkartmakla yaptıkları hus e, ki ilerleyen zamanda göreceğiz. Olay şudur. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı çıkacak, çıktığı her kürsüde diyecek ki onların adayı var ya şöyle, onların adayı var ya böyle diyecek. Haliyle Cumhuriyet Halk Partisi bütün e, politikalarını da bırakacak ve e, kendi adayını savunmak için de e, karşı tarafa saldıracak.
Hı hı.
Yine kaybeden vatandaş olacak. Bizim burada demek istediğimiz husus şu. Bu dostane, ben bunu Cumhuriyet Halk Partisi yetkililerine dostane bir şekilde eleştiri yapıyorum. Bizim yapmamız gerek, e, onların yapması gereken Saadet Partisi'nin politikası. Aslında bütün siyasi partilerin politikası öyle olmalı. Yani e, bugün ülkemizin ciddi sorunları var. Eğitimde sorunlarımız var, tarımda sorunlarımız var, sanayide sorunlarımız var.
Çok. Tabii.
E, yani biz teknolojide gelişme sağladık falan diyoruz ama iki üç tane yine bu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yandaş akrabaları ya da e, arkadaşlarından oluşan şirketler zenginleşti. Öte, öte tarafta sanayimizi, teknolojimizi artıracak hamleler yapamadık, yatırımlar yapamadık. Bakın sanayide teşvikler bitti. Teşvikler e, bittiği gibi bu istihdam sıkıntılarımız da var. Son zamanlarda işsizlik rakamlarından ciddi manada bahsedilmez hale geldi. Bizim ülkemizde asgari ücret açlık sınırının altında. Yani bunları konuşmak, daha fazla şeyleri konuşmak lazım. Bunlar için önü açacak bir şey yok. Bugün sigorta maliyeti bir işverenin belini bükmüş vaziyette. Yani işveren yalnız kalmış vaziyette.
Hı.
Eğer partiliyseniz, AK Partiliyseniz zaten orada sizin herhangi bir sorununuz yok. Çünkü sürekli size bir destek var. İhale desteğiydi, iş desteğiydi vesaireydi. Ama muhalifseniz sürekli önünüz kesiliyor. Bugün tehditlerin bini bin para. Yani biz bunları konuşamıyoruz ama oturup eğer adı konmamış bir seçime aday çıkartmaya çalışırsak ki bazı partiler de e, genel başkanlar da ben adayım ben adayım diye çıktılar. Yani hayırdır ya, ne oluyor biz e, şeye Mart'a Nisan'a seçim mi var? E, Neyin adaylığını yapıyorsunuz? Önce bir siyaset yapalım biz. Burada AK Parti'yi eleştirmek kolay.
Hı hı.
Her türlü eleştiriyoruz. Sürekli eleştiriyoruz ama biraz da muhalefetin kendisine çeki düzen vermesi gerekmiyor mu?
Hı hı.
Yani bu memlekette sadece iktidar olmak için çalışmaktan ziyade iktidara hazırlanmak için de muhalefetlik yapmak lazım.
Hı.
Bunu
Yani aslında siz şunu da mı söylemeye çalışıyorsunuz? Tabii yani şimdi e, içi, içinde bulunduğumuz duruma bakıldığında çok böyle cendereye girmiş gibiyiz ya. Yani bir taraftan hiç kimsenin vicdanına sığmayan yargı eliyle yapılan bir sürü düzenleme var. Ve tutuklamalar var. Gazetecisinden, sanatçısından, siyasetçisinden, e, işte bir partinin genel başkanına kadar. E, böyle bir hani anlam da veremediğimiz, e, vicdanen de içimize sinmeyen bir, bir, bir davr-, bir şey orada var. Bir hücum hali orada var. Öte taraftan zaten hepimiz ekonomik koşulların geldiği, getirdiği badirelerle mücadele ediyoruz. Bir de böyle bir durum var. E, siz aslında e, şunu mu demek istiyorsunuz? Yanlış anladıysam beni düzeltin. Yani bütün bunların çaresini konuşmadan, bütün bunların nasıl düzeltileceğiyle ilgili stratejiyi, siyasi stratejiyi ortaya koymadan e, bir, bir isim üzerinde, bir aday üzerinde e, bir taleple ortaya çıkmak vatandaşa vermek değil almak manasına gelir. Yani e, bu, bu, bu anlamda da hani doğru bir strateji olmadığını mı söylemek istiyorsunuz?
e, Aydın aslında e, siz biraz daha genişletmiş oldunuz. Ben biraz daha e, aslında e, yuvarlak konuşmaya çalışıyordum ama ben altılı masada, bakın e, onu da belirteyim, altılı masada e, Bu konu benim önüme de eleştire, eleş, yaptığım eleştirilerden dolayı geldi daha sonrasında il başkanlığı görevini alınca ama Altılı Masa'yı şu konuda eleştirmiştim ben.
Hı hı. Hı hı.
Ee, birliktelik güzel, çok güzel bir görüntü verildi. Fakat bu görüntünün hızlı bir şekilde içeriğinin doldurulması gerekiyordu. Yani her toplantı akabinde bir gün e, ülkenin bir sorununa çözüm manasında bildiri yayınlanması gerekiyor idi. Bunda biraz geç kalındı. Bu e, toplumu e, bir toplayacak, o masanın etrafında toplayacak en önemli argümanlardan birisiydi.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz noktada da bakın belirtmek istediğim o. Aday belirlemeye gerek yok.
Hı hı.
Bugün politikaları belirleyelim. Ee, seçim akabinde ülkenin nasıl yönetileceği hususunu belirleyelim.
Hı hı.
Biraz önce çok güzel ifade ettiniz. Ee, sanattan spora, spor, e, yani adaletimiz yok e, artık sosyal yaşamda. Bir genel başkan da içeriye alınabiliyor. Bir e, siyasi veya gazeteci hiç fark etmez.
Tabii.
Konuştuğumuz, e, kurduğumuz cümleleri iki üç kere daha e, dikkatli kurmaya gayret gösteriyoruz. Yani Kuzey Kore'de nasıl e, cümle kuruluyorsa bizde o kadar sert değil ama ona yakın dikkatlice üç beş kere siz de gazeteci olarak e, bir program yaparken acaba diyorsunuz konuğum dahi yanlış bir cümle yapar da sabaha karşı alınır mıyım diye endişeniz var.
Tabii. Tabii, tabii.
Yani biz bu şartlarda hem siyaset yapıyoruz, siz de gazetecilik yapıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi bunları kim konuşacak? Siyasetçiler konuşacak. Biz yeni anayasa taslağından bahsediyor hükümet. E, muhalefet olarak oturalım, hep beraber bir araya gelelim, diyelim ki sizin yazdığınız anayasa, siz ne yazdığınızı bilmiyoruz, önümüze koyacaksınız ama e, onun arasında siz bir iki e, maddeyi geçirmek için belki kendi menfaatinize birçok e, gündeminde meşgul edeceksiniz. O zaman biz de bir taslak yapalım, diyelim ki bakın onlar çıkarttığında diyelim ki bizim de anayasa taslağımız budur. Biz neyi savunuyoruz? Biz adaleti savunuyoruz. Biz neyi savunuyoruz? Bir, e, sosyal hukuk devletini savunuyoruz. Biz e, ekonomik kalkınmayı savunuyoruz. Biz hem içeride hem de dışarıda e, yani yurt dışında ülkemizin menfaatlerini savunuyoruz. Buna ilişkin vatandaşımızı yaşam öncelikli vatandaş statüsüne taşımayı e, savunuyoruz. Buna ilişkin bizim de anayasa taslağımız bu diyelim. Bakınız ülkemizde e, her şey pahalı değil mi Naime Hanım?
Çok, çok.
Enflasyon yüzünden her şey pahalı. Peki bir şey çok ucuz.
Ha.
Bir şey çok ucuz. Hatta bedava. Nedir o biliyor musunuz? İnsan hayatı. Bakın biz artık birer ikişer bıraktık. Kitleler halinde ölüyoruz.
Evet. Evet, çok
Ya buna buna kim dur diyecek? Buna siyaset dur diyecek. Ya bu kadar enflasyonun içerisinde bizim insan hayatımız bedava, bedava.
Hı hı.
Yani kimi fıtratı, yaptığı işin fıtratı gereği ölüyor.
Hı hı.
Kimisi e, yani bir eğlence, hayatımı daha iyi geçireyim, daha eğlenceli olsun diye gittiği yerde ölüyor. Kimisi bir şeye karşı çıktığı için, bir olumsuzluğa karşı çıktığı için ölüyor. Ama biz kitlesel halinde, kitleler halinde ölüyoruz. İnsan hayatı bu, bu ülkede değersiz, bedava olan bir şey.
Çok doğru.
Bir enflasyon yüzde üç yüz, beş yüz, bin de olsa insan hayatı değersiz hale geldi. E bunların üzerine politika üretmemiz lazım, siyaset üretmemiz lazım. Bunu da konuşarak yapabiliriz. Bizim derdimiz, gayemiz bu.
Evet, anladığım kadarıyla diyalog birinci öncelikli olmalı düşüncesindesiniz. Yani ne kadar çok iletişim kurulursa, yani temel hedef aslına bakarsanız gene dönüp dolaşıp iki bin yirmi üçteki seçimlerin ana başlığına geliyoruz. Yani iktidar ülkeyi kötü yönetiyor. Kimse de hayatından memnun değil. Hangi işin erbabı olursa olsun, emeklisi, asgari ücretlisi, esnafı, ev kadını, öğrencisi, herkesin kendine göre büyük problemleri var ve insanlar yaşadıkları hayattan mutlu değiller, memnun değiller, yönetme biçiminden de memnun değiller. E ben bir kadın olarak ağzında e, küfürler dolu bir idareciyi e, her gün e, televizyonlarda görüp hakaret işitmekten memnun değilim, e, açık söylemek gerekirse. Yani tavır, tarz, üslup, değil mi? Bunların hepsinin bu kadar tartışmalı olduğu bir dönemde aslında temel hedef mevcut iktidardan bir an önce kurtulmak. Bunun için de muhalefet geliştiren bütün siyasi partilerin omuz omuza vermesi lazım. Saadet Partisi de bunlardan bir tanesi. İşte bu ölçekte ne kadar çok diyalog o kadar büyük başarı diye düşünmek lazım. Umarım vermeye çalıştığımız mesaj bu manada gereken mecralara ulaşmıştır Sayın Başkan. Hiç vaktim kalmadı. Bir otuz saniye zamanım var. Son bir cümleyi size bırakayım, sonra toparlayalım ne olur.
Biz otuz saniyede e, konuşacak, anlatmak istediklerimizi ifade edemeyiz. Ben bu program için tekrardan size çok teşekkür ediyorum. E, gönül inşallah bir vesileyle tekrar yeni bir program yapma imkanımız olur. E, ve yine bu dertlerimizi, ortak kaygılarımızı dile getirme imkanı olur.
En kısa zaman.
Ben bütün bu ara, sizin aracılığınızla tüm ülkemize e, esenlikler diliyorum. Tüm ülke vatandaşlarımıza özgür, daha özgür, daha özgür düşünebilecekleri, daha özgür hareket edebilecekleri, daha aklı selim siyasetçilerin başta olacağı bir yönetim şekli diliyorum. Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Önümüzdeki Ramazan ayında şimdiden kutlamış olayım bu vesileyle inşallah.
Mübarek olsun. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Kayseri İl Başkanımız Sayın Erdal Altun canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Ben teşekkür ederim.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.